Muğla'da, iki bin üç yılında düzenlenen Miss Model of Turkey yarışmasında birinci olan otuz iki yaşındaki manken Aslı Baş, yirmi bir Temmuz iki bin onda saat sıfır iki otuz sıralarında, vurgun yediği için tekerlekli sandalye ile hayatını devam ettiren turizmci Ahmet Bayer'in Bodrum Yalıkavak'taki villasının altı virgül beş metre yüksekliğindeki balkonundan düşerek yaşamını yitirdi. Aslı Baş'ın ölümüyle ilgili yürütülen soruşturma sonunda Ulusal Kriminal Büro'nun cinayet raporu üzerine Ahmet Bayer ile oğulları Hakan ve Volkan Bayer hakkında kasten öldürme suçundan ömür boyu, yanlarında çalışan Murat Umirov hakkında da delilleri karartmak ve ortadan kaldırmak suçundan yedi virgül beş yıl hapis cezası istemiyle dava açıldı. Sevk edildikleri mahkemece tutuklanan kardeşlerden Volkan Bayer, daha sonra adli kontrol şartıyla salıverildi. Tutuklu yargılanan Hakan Bayer de on yedi Ocak iki bin on dörtte serbest kaldı. dokuz virgül beş yılda üç Cumhuriyet Savcısı ile üç mahkeme başkanının değiştiği davanın on beş Ocak iki bin yirmide görülen otuz altıncı duruşmasında tutuksuz dört sanığın beraatine karar verildi. Baba Mehmet Yavuz Baş, Muğla Cumhuriyet Başsavcılığı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı davayı istinaf mahkemesine taşıdı. Başvuruda delillerin yok edilip değiştirildiği vurgulandı. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Ceza Dairesi, Aralık iki bin yirmide kararı onadı. Bu kararın ardından baba Mehmet Yavuz Baş, iki bin yirmi bir yılında dosyayı Yargıtay'a taşıdı. Yargıtay birinci Ceza Dairesi, dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde davayı kayıt altına aldı. Fakat üç virgül beş yıldır dava dosyasının temyiz sürecinde halen hiçbir ilerleme kaydedilmedi. Olayın üzerinden bugün itibariyle tam on dört yıl geçerken davanın tüm tarafları Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nden çıkacak nihai kararı bekliyor.